كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.
Hazır İstanbul konusu açılmışken İstanbul'la alakalı devam edeceğim Allah'ın izniyle. Şimdi malumunuz üzere e, birileri her zaman diyor ki hocanın diyor siyasetle işi olmaması lazım. Hoca siyasete karışmasın, hoca siyasetten uzak dursun, hocanın siyasetle işi yok. Yani bunlara kalsa hacılar hocalar oy da kullanmasın diyecek. Bugün Ali Haydar Efendi Hazretleri Kaddesallahu sirrahu dört mezhebin fıkhı kaybolsa aklımdan yazdırırım evladım diyen son dört Osmanlı padişahının huzur hocası Ali Haydar Efendi Kaddesallahu sirrahu oy verenlere tek tek sen kime oy verdin diye soruyorsa kardeşim, ben siyasete parmak atarım kardeşim. Hiç kusura bakmayacaksın. Hoca karışmasın, hacı karışmasın. Tabii meydanı sana bırakalım değil mi? Meydanı sana bırak. Şeriat kahrolsun, haşa kahrolsun şeriat. Yaşasın laiklik. Böyle borazanlık yapacaksın değil mi? Hacı karışmasın, hoca karışmasın. Biz burada yiyelim, içelim, eğlenelim, sevişelim, çırılçıplak soyunalım. L G B T patlasın. İbneler, geyler, travestiler sokaklarda gezsin kardeşim. Onun da hakkı var, onun da canı var. O da sevişmek istiyor. Kardeşim biz demiyoruz ki yapamazsın. Git evinde yap kardeşim. Tabii tövbe et. Ben ona bir şey demiyorum. Tövbe et. Allah'a dön. Yaptığın yanlış bir şey. Ama kardeşim bir pislik yapıyorsan bunu ulu orta yapamazsın. Git evinde ne halin varsa gör. Sokak ortasında bunu yapamazsın. Bunu meşrulaştıramazsın. Meşrulaştıramazsın kardeşim. Buna biz müsaade etmeyiz. Bugün İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin başkanı Ekrem İmamoğlu soruyorlar beyefendiye. Eşcinseller şey şey diyor. Eşcinsellerle alakalı ne diyor yani bir soru oluyor her neyse muhabbet oluyor eşcinsellikle alakalı. Yani ne düşünüyorsunuz diyor bunlarla alakalı. Yani ne olacak? Bu sorun nasıl halledilecek gibi bir soru geliyor. Adamın cevabına bak. Ülkemiz eşcinsel evliliğe henüz hazır değil. Lafa bak. Yani ülkemiz eşcinsel evliliğe hazır olsa bizim nikah dairelerimiz, bizim nikah memurlarımız hazır. Her türlü yardıma hazırız diyecekler ya. Ya kardeşim bak sen siyasetçi olarak eşcinsellere bunu, bu özgürlüğü hak vermeye kendine hak görüyorsan kardeşim, ben de hacı olarak, hoca olarak senin siyasetine parmak atarım kardeşim. Ne demek ya? Türkiye henüz buna hazır değil. Ne olacak? Hazır olunca herkes soyunacak, evlenecek mi kardeşim? Ne demek hazır değil ya? Bu zemindir.
Bugün Ekrem İmamoğlu eşcinsellere zemin hazırlıyor. İbnelere, geylere, travestlere Ekrem İmamoğlu zemin yapıyor. Zemin yaptırıyor böyle. Ufaktan ufaktan zemin yapıyor. Yavaş yavaş. Nasıl biz böyle her şeye alıştırıldık. Evvela televizyonlarda ufak ufak çıplak sahneler başladı. Ondan sonra bu sahneler gittikçe gelişti. Sonra öpüşmeler, koklaşmalar, zinalar aleni yapılmaya başladı. Televizyonlarda herkes alıştı artık. Normal geliyor. Normal geliyor. Bunlar da böyle yaparak kardeşim eşcinselliği meşrulaştıracak. Ondan sonra ne olacak? Abi bakacaksın İstanbul'da adam ulu orta erkek erkeğe sevişiyor, öpüşüyor, koklaşıyor, kız kıza takılıyorlar. Ne olacak? Kardeşim burası özgür bir ülke. Neresi özgür ülke kardeşim? Burası Müslüman ülke. Allah Celle Celle lanetliyor. Ama tabii siz ne diyorsunuz kardeşim? Hepimiz ibneyiz, hepimiz geyiz, hepimiz bilmem neyiz. Lut kavminin çocuklarısınız. Kimin çocuğuysan çocuğusun, beni ilgilendirmez. Ama kardeşim pisliğini evinde yap. Burası Müslüman ülke. Ulu orta yapamazsın kardeşim. Biz Allah için uyarıyoruz. Sizin günahlarınız, sizin pislikleriniz sebebiyle Allah Celle Celle bak memleketi ne hale getirdi. Biz günahsızız demiyoruz. Tabii ki de bizim de günahımız var. Ama kardeşim siz aleni ulu orta bir de insanlara teşvik veriyorsunuz ya. Sen adama diyorsun ki senin çoluk çocuğun ibni olabilir, gay olabilir. Sana ne kardeşim, özgür ya. Senin hanım abla, senin kızın lezbiyen olabilir. Bir kıza aşık olabilir. Ne var bunda, normal. O da hayatını yaşasın ya. Bakın bunlar artık ülkemizde normalleştirilmeye çalışıyor. Ekrem İmamoğlu kendine gelecek kardeşim. Ben siyaset de yaparım, herkese de laf söylerim kardeşim. Herkes işini yapacak. Sen belediye başkanıysan kardeşim, belediyeyle ilgileneceksin. Tamam mı? Sen belediyeden başka her şeyle ilgilenirsen kardeşim, ben de hocalıktan başka her şeyle ilgilenirim kardeşim. Kimse kusura bakmasın. Kimse kusura bakmayacak. Ha bir örnek daha vereyim kardeşim size. Bakın geçen hafta biz ne dedik? Bizim binamızın altında dedik iki tane yavru kedi vardı. Gözleri görmüyor, kör olmuş. Hemen dedik Bağcılar Belediyesi'ni aradık. Allah'ın izniyle hemen geldiler. Bir iki saat içerisinde iki tane yavru kediyi aldılar. Götürdüler tedavi etmek üzere. Bak. Hemen ertesi hafta, yani bu haftanın başında eve geliyordum. Yani marketten mi bakkaldan mı her neyse eve girecektim. Baktım çocuklar böyle arabanın altına doğru bakıyor. Dedim acaba arabanın altında ne var? Baktım kedi var. Dedim Allah Allah. Dedim herhalde çocuklar kediyle oynuyor. Yaklaştım. Kedi böyle can havle miyavlıyor. Kedi can havle miyavlıyor. Dedim Allah Allah ne var bunda? Baktım kediye araba çarpmış. Kedinin üst kulağının derisi sıyrılmış. Arka bacağı, arka bacağı buradan derisi kalkmış. Kemiği gözüküyor. Bacak kırılmış. Arka bacak kırılmış kedinin. Kırılmış yani. Kedi sıkıntılı bir havada. Ben hemen Bağcılar Belediyesi'ni aradım. Dedi ki kardeşim biz dedi mesai saatlerinin dışına çıktık. Yani mesaimiz bitti. Ama dedi ama adam güzelce ta- şey anlattı yani derdini anlattı. Malum her şeyini anlattı. Ama dedi size zahmet İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ni arayın. Beyaz Masayı arayın kardeşim. Size yardımcı olsunlar. Onlar dedi yirmi dört saat çalışıyor. Biz dedi maalesef çalışamıyoruz. Eğer dedi yarın sabah ararsanız biz size yardımcı oluruz. Adam yine böyle söylüyor yani.
Tamam mı? Tamam. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ni arıyorum. Diyorum ki arkadaş böyle böyle bir problem var. Acilen e, müdahale edilmesi lazım. Kedinin durumu sıkıntılı. Müdahale lazım. Tamam dedi beyefendi. Siz bize numaranızı verin. Arkadaşlar sizi arayacak. Tamam mı? Tamam. Aradan belli bir süre geçti. Bir vatandaş aradı beni. Beyefendi bizi aramışsınız. Evet dedim, sizi aradım. Durum nedir? Dedim böyle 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 bir sıkıntılı ahval var. Bakın dedim kedinin durumu sıkıntılı. Araba çarpmış, arka bacağı sıkıntı kardeşim. Dedim kedi canavinde. Dedi e, kedinin dedi yanına gidebilir misiniz? Bakabilir misiniz? Kedi hala orada duruyor mu? <coughs> Evdeydim o sıra, aşağı indi baktım. Kedi yok, arabanın altından çıkmış. Kedi can havliyle kendine ufak böyle bir boşluk var. Bahçenin boşluğu var. Oradan aşağı bırakmış kedi kendini ama hareket edemiyor. Kedi kalmış böyle. Kedi kalmış, artık sesi de çıkmıyor. Önceden miyavlıyordu. Kedi şey yapmıyor artık. Yani sesi çıkmıyor. Dedim böyle böyle hani araya düşmüş. Dedim gelecek misiniz? İşte kedinin fotoğrafını çeker misiniz? Kedinin videosunu çeker misiniz? Ya dedim arkadaş dedim hayırdır dedim. Senin derdin ne dedim senin ya? Ya beyefendi ne diyor? Ya diyorum arkadaş senin diyorum kedinin videosuyla, kedinin fotoğrafıyla senin ne işin var diyorum. Görmemiz lazım. Ya diyorum arkadaş kediye araba çarpmış. Hayvanın ayağı kırık. Hayvan ölmek üzere. Can çekişiyor burada. Kan kaybı var diyorum. Sen kalkmışsın bana video çek. Onu yap, bunu yap dedim. Ne yapacaksın sen videoyu? Görmemiz lazım. Dedim sizin derdiniz ne dedim. Siz dedim problem çözmeye mi çalışıyorsunuz dedim. Problem çıkarmaya mı çalışıyorsunuz? Baktım yokuş yapıyor. Dedim herhalde bunu yardım yapacak. Dedim bari ne yapayım? Mecbur çekeyim videosunu. Hayvanın videosunu çekeyim dedim yani. Ama dedim bak araya bir yere düşmüş. Dedi çıkart, çıkartın oradan. Bir de diyor kediyi oradan çıkartın. Ulu orta bir yere koyun. Oradan bize videosunu çekin, bize atın. Ya utanmasa diyecek ki kediyle Survivor çekin diyecekler yani. Dedim kardeş bak dedim kedi arada. Sizin çıkartamadığınız diyor biz nasıl çıkartalım? Ya dedim ya Rabbi sabır ya Rabbi. Ya dedim sabır ya Rabbi ya. Kediyi şöyle biraz hani mesafe var ama yani bir ekipman olsa kedi çıkartılır. Bende ekipman yok. Ben nasıl çıkartayım hayvanı kardeşim? Kediye şöyle ufak bir strafor parçası vardı. Müdahale ettim. Kedi sürüne sürüne biraz hareket etti. Sürünerek hareket edince video çekme imkanım oldu. O videoyu da atacağım. Bu sohbetin sonunda ekleyeceğim. Video duruyor telefonumda. Atmadım daha. Duruyor. Silmedim yani. Atacağım. Delilim ortada. Bak dedim arkadaş videosunu çektim. Kedi sürüne sürüne straforlara tırmandı. Yüreğimi arka bacağını sürüyor yani. Kedi artık can, canı çıkacak. En son kedi buradan straforların arasından aşağı bir yere düştü. Kedi gözden kayboldu. Kedi gözden kayboldu. Gitti yani kedi. Bahçede araya bir yere düştü. Yani tırmanılacak bir yer yok. Tırmanacak bir yer yoksa çıkacağım alacağım yani. Arkadaş bana bir beş on dakika sonra dönüş yaptı. Beyefendi az önce bizi aradınız. He dedim sizi aradık. İşte veterinerimiz kedinin durumuna baktı. Önemli bir şey yok. E biz ilgilenemiyoruz. Siz yarın Bağcılar Belediyesi'ni arayın. Bağcılar Belediyesi gelsin kediye baksın.
Ya arkadaş, bak ben buradan lafı hemen İmamoğlu'na bağlıyorum. Ekrem Efendi, Ekrem Bey, sen milletin eşcinselliğiyle ilgileneceğine, tamam mı? Sen ilk önce ekibine, sen senin altında, senin izninle çalışan ekibe kime, neye, hayvanlar, insanlar nasıl davranacağını bir bunu öğret. Hani sen seçimlerde diyorsun ya herkesi kucaklayacağız, bizim sevgimiz, kucağımız, aşkımız herkese yeter, hepinizi öpeceğim, kokulu kokulu öpüyorum diyordun ya kardeşim. Ben de sana diyorum ki Ekrem Efendi, Ekrem Beyefendi, sen çalışanlarına, ekibine kime, nerede, nasıl müdahale edecek, insanlara karşı nasıl yaklaşım yapacak, hayvanlara karşı nasıl yaklaşım yapacak bunu öğret. Sen şimdi oradaki çalışan böyleyse Ekrem'in suçu ne? Kardeşim sen orada baştaysan kardeşim senin bütün çalışanlara talimatın olması lazım. Hayvan hakkı budur, insan hakkı budur, yol budur, kaldırım budur, her neyse ne. Her şeyi sen söyleyeceksin kardeşim. Başkansan sorumlu sensin. Ben oradaki çalışanı suçlamam. Onun tabii suçu var. İlgilenmedi kardeşim. Hayvanı ölüme terk ettik. Hayvanı ölüme terk ettik kardeşim. Bana diyor ki sabah belediye ara gelsin. Belki hayvan orada ölecek kardeşim. Kapıda kalın zincir var, kesemem. Üstte demirlikler var, tırmanamam. E sen gelsen belki elinde ekip, alet edevat bir şey. Bana diyor ki itfaiye ara, itfaiye gelsin. Ya itfaiye arasan ne olacak? İtfaiyeden sonra yine sen mecbur, yine sen geleceksin müdahale için. Ama adam müdahaleye gelmemek için o kadar yokuş yaptı, yaptı, yaptı. Hayvan en son gözden kayboldu. Bilmiyorum hani inşallah ölmemiştir. Ya hayvan ölmediyse bile sakat kaldı gitti yani, hayvanın kemiği memiği gözüküyor. Sen diyeceksin derdin kedi mi? Derdim kedi değil kardeşim. Sen benim Müslüman ülkemde, İslam ülkesinde eşcinselliği, ibneliği meşrulaştırırsan kardeşim, işine olmayan işlere burnunu sokarsan kardeşim, ben de senin işine çomak sokarım. Sana burada kediyi problem yaparım kardeşim. Tabii ki problem yapacağım. İlgileneceksin. Sen İ B B'ysen, beyaz masaysan kardeşim, İ B B beyaz masa veterinerlik hekimi de senin orada hattın varsa, çalışanın varsa geleceksin, o hayvana bakacaksın. Beni ilgilendirmez kardeşim, ben konuşurum. Ağzı olan konuşuyor kardeşim, ben de konuşuyorum. Sen nasıl önüne geleni eleştiriyorsun? Sen de herkesi eleştirme hakkınız var. Burası özgür ülke, özgür ülke. İsteyen istediğini eleştirir kardeşim. He? Siyaset yapayım mı kardeşim? He? Sen Başkan Apo diyenin, Apo'nun heykelini dikeceğiz diyen Selahattin Demirtaş'ın siyaset çizgisini çok beğeniyorum. Selahattin Bey cici adam, hoş adam diyorsan kardeşim, sen P K K'lı sevciliği yaparsan kardeşim, ben de derim ki işine bak Ekrem Efendi, işine bak. Herkes işine bakacak. Sen orada çeşme açılışı yapacağına, tamam mı? Musluk açılışı yapacağına kardeşim, sen ekibine sahip çık. Biz buradan herkes uyuyoruz kardeşim. Benim derdim ümmet, ümmet Muhammed.
Hayvanlar da benim derdim, insanlar da benim derdim. Ümmetin derdi beni gerdi. Ben açık açık konuşuyorum kardeşim, biz de böyle. Beğenmeyen sohbetimi terk etsin. Açık açık konuşuyorum kardeşim. Açık açık konuşuyorum ya. Ben hakkı konuşacağım. Ben derdimi anlatacağım. Ben Müslümanı savunacağım. Sen nasıl hocasın? Sen nasıl konuşuyorsun? Böyle ağız mı olur? Ya beğenmiyorsan kardeşim kapatırsın canlı yayını. YouTube'dan beni abonelikten çıkartırsın kardeşim. Facebook'tan arkadaşlıktan çıkartırsın kardeşim. Beni duymazsın. Hem benim sohbeti izliyorsun hem beni dinliyorsun. Ondan sonra sen nasıl hocasın? Dinleme kardeşim ya. İzleme beni kardeşim. Beni Allah sevsin. Kimse sevmesin. Buradan da söylüyorum kardeşim. Belediye işine baksın, işine. Belediye işine bakacak. Tamam mı?
Abicim bakın kedinin şu arka bacağı, şu sağ, ta- sağ tarafta kalan şu kısmı kımıldayamıyor yani şu anda gösterdiğim kısım. Hayvanda görüyorsunuz. Burada girileceği yer basit. Ben onu biraz ileri doğru ittim. Ee, kolay. Hemen bahçenin kapıdan girişi var. Alınabilecek yerde şu anda. Ha, görüyorsunuz hayvan. Bakın. Bakın. Görüyorsunuz yani. Bakın arka ayağı, sağ ayağı. Görüyorsunuz. Bakın. Görüyorsunuz. Görüyorsunuz hayvanı. Düştü aşağıya.